Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bu defa kutu açılımı yapacağım. Brawl Pass'ta biriktirmiş olduğum kutuları açmak istiyorum. Artık tamam çok az birikti ama gerçekten açasım var. Dayanamıyorum artık dedim ve bunu sizle beraber açacağız. 3 tane mega kutumuz var. Öncelikle küçük olan kutuları açacağız. Sonra mega kutulara geçeceğiz. O zaman hemen kutu açılımı. Evet arkadaşlar bakalım. Bakalım birden başlıyoruz. Aç. Geç geç geç. Geç bunu da, büyük kutu gel. Colt'u severim bak. Colt'un gelmesi güzel. Hoşuma gider. Küçük de olsa. Ya da şu ayı, aa bak. Nita. Gel gel gel, hadi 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 hadi. Bir büyük kutu daha. Umarım yanlışlıkla mega kutuyu açmam ya. Onu sona saklamak istiyorum çünkü. Süper Ender Savaşı cidden o küçük kutudan mı çıktı? Savaş kutusundan. Totem yapıyoruz. Mega kutuları sona bırakıyoruz. Bakalım 7 yazacak mı? Eğer yazarsa bug'ını bulduk demektir. El Primo'yu geç ya. Evet onu açmam. Bunu sıra bunda. Jesse de olur. Jesse de olur. O mega kutuya gözüm gidiyor ama o daha sonra. O daha sonra. Nita gelsin. Nita güzeldir. Bir Ender Savaşı daha gelemez mi ya? Savaş kutusundan çıkmıştı. Bir totem daha yapalım. Daha küçüğünü açalım. Önce bunu açalım. Olmadı. O zaman büyük kutu devam. Hızlı bir şekilde. Poco. Poco çıktı. Bir Poco daha çıktı. Poco güzel. Poco'yu da seviyorum. Güzel can falan veriyor. Geç. Geç. Hero'ları da tanımıyorum ama bakalım şunun çıkmasını istiyorum mega kutudan. Neredesin sen? Gel bakalım. Gel bakalım. Neredeydi? Karga değil. O değil. Şu an kaybetmiş olamam değil mi? Bu muydu? Bu değil. Aa nerede bu ya? Çıktı mı lan yoksa? Ha yok, çıkmış olması imkansız çünkü. Evet buldum buldum. Pem doğru. Pardon pardon. Sabahtan beri görüyorum ama hiç bakmıyorum. Tamam, ben bunun çıkmasını istiyorum. Ben bu hero istiyorum.
Ama çıkar mı acaba? Bakalım. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Mega kutumuz en sona. Mega kutumuz en sona. Hatta ilk daha küçük kutuları açarak. Gel bakalım, bir totem daha yapacağım. Şu an karar verdim. Daha farklı yapacağım. Büyük kutuları da ondan sonra açacağım. Önce en küçükler. Bir tane daha kalmış. Ne geliyor? Rosa. Olur, olur. O da olur, o da olur. O da olur. Sıra büyük kutularda. Bu sefer tersten gidelim bakalım. Ha hayır. İstemiyorum. Destansı karakter çıkardım ya. Bence harika. Olsun olsun. Güzel. Ben şu an şanslıyım evet. Ama Pam çıkana kadar tabii pek mutlu olamayacağım. Ama Pam'i çıkartacak mıyız? Çıkartacağız. Çıkartırız, çıkartırız. Çıkartırız. Ve bütün bütün enerjimizi veriyoruz şu an. Hadi. Bir de düşük kutudan çıkıyormuş gerçekten, Mega'dan çıkmayıp. Şimdi megalar mı kaldı bir tek? Sadece megalar kaldı. 3 mega kutunun açılımı başlıyor. Kaç yazacak? 5 yazdı. Kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. 5 yazdı. Yine 5 yazdı. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Sonuncusunu açıyorum. Hadi 6 yazdı ya. 7 çıkaramadık abi yine. Neyse olsun. Bu da iyidir. Bu da iyidir. Hiç tanımıyorum biliyor musunuz? Hani tepki de veremedim. Gain. Seni denemek istiyorum Gain. Bakalım güzel bir şey misin? Güzel bir şeysen ona göre sevineceğim. Gizemli diyor gerçi. Destek. Dene bakalım. Hasarı da çok güzelmiş. Şimdi birazdan ultisine de bakarız. Ben bilmiyorum çünkü. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Bakalım. Bir dakika, kendine çekiyormuş. Bakayım nereden, ne kadar, şu kadar mesafeden kendime mi çekeceğim? Abi. Gain çok güzelmiş. O zaman bu video boşa gitmemiş oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok dikkat edin. Bay bay.